Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bir tren yolundayız. Acaba ne yapacağız? Acaba ne yapacağız? Şimdi bir tren sesi duydum, gördüğünüz gibi geliyor. Bugün trenle çarpışma serimizi yapacağız. Gel geç Örümcek Abi, çarpmasın bize. Recep abi korkacak bakın. Aa, korkmadı. <laughs> Hayret. Recep abi korkmadı. Bugün hangi arabalar var bizlerle diyeceksiniz. Bugün arkadaşlar trenle çarpışma serimizde hızlı Japon arabalar var. Yani Japonyaların, Jap, Japonyalı ne ya? Japonların arabaları var. Görüyorsunuz, Toyota Supra'yı gördünüz. E, Nissan N S X, e, Evo var, e, Subaru var, Nissan G T R var burada. Ve son olarak Lexus L C beş yüz bugün bizlerle olacak. L C beş yüz çok güzel bir arabadır. G T R gene öyle, Subaru, Evo var burada. Abi araba bol. Recep abiyle bir başlayalım isterseniz. Daha sonra yapacağız. Recep abi. Lan oğlum tamam lan. Vallahi Subaru Impreza ne kadar da güzel. Sarı renkte vallahi çok güzel. Trenle mi çarpışacağız bugün? Vallahi Japon arabaları çok sağlam diyorlar ha. Bence tren patlatamaz bizi. Recep abi vallahi bilmiyorum ya. Göreceğiz yani. Göreceğiz. Tamamı Japon üretim. Japonya'da üretilen çok güzel Japon araçları bugün bizlerle arkadaşlar. Hızlı Japon arabalar trenle çarpışacak. Hazır mısınız? Recep abi şu an zaten gidiyor gördüğünüz gibi. Dikkatli bir şekilde. Vallahi çok korkuyorum yani. Şöyle söyleyeyim. İnanılmaz derecede ee, trenimiz güçlü biliyorsunuz. E, arabaların gücü e, tabii ki çok zayıf trene göre. Neler olacağını merakla bekliyorum. Hadi bakalım Recep abi. Abi tren hala yok piyasada. <laughs> Nerede bu tren? <laughs> Gelse de bir görsek artık. Hala yok gördüğünüz gibi. Hala trenimiz yok. Yak farlarını aynen Recep abi. Yardıra yardıra gidelim arkadaşlar. Şu an için trenimiz hala piyasada yok. Hala gözükmüyor, onu söyleyeyim sizlere. Vallahi hala gözükmüyor. Recep abi dikkat et, çıkabilir karşına. Lan oğlum merak etme lan. Vallahi bana bir şey yapamaz bu tren. Nerede lan, gel lan bakalım trencik. Vallahi beni patlatırsan trenin mahnistini aşağı indiririm ha. Lan oğlum hala yok lan. Nerede lan bu? Vallahi tren gözükmüyor ha. Korktu herhalde bende. Recep abi senden niye korksun ya tren? Tren niye korksun? Tren korkar mı Recep abi? Tren canlı mı? Geliyor. Hadi. Geliyor, geliyor, geliyor. Oy, gittik be. <laughs> Gittik abi. Vallahi gittik. <laughs> Recep abi Allah seni ne yapsın ya. Abi olacak iş mi ya? Olacak iş mi yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Recep abi bekleyeceğin eline bir e, yangın tüpünü alsana. Lan oğlum lan söndürebilir miyim ki lan? Lan bakayım. Lan tamam lan. Vallahi gideyim şunu bir söndürmeye çalışacağım. Lan gel bakalım. Her taraf yanıyor ya. Lan şuralara bak. Otlar, çalılar, mallar her taraf yandı. Hemen bir itfaiye aramam lazım sanırım. Recep abi vallahi sen bunu söndüremeyeceksin. Yani arabayı söndürdü ama abi her taraf yanıyor bütün otlar motlar.
Biz bunlarla başa çıkamayız kesinlikle. Hemen itfaiye aramamız lazım arkadaşlar. İtfaiye arayalım. Gelsin söndürsün. Biz örümcekle Toyota Supra ile devam edelim. Yeni Supra biliyorsunuz bu arkadaşlar. Yeni çıkan Supra'mız. Eski Supra değil. Çok güzel bir araba. İç tasarım muazzam. Gerçekten muazzam. Hadi bakalım. Göreceğiz tabi. Performansı nasıl olur göreceğiz. Abi şu an başladı. Aman dikkat. Aman dikkat. Aman dikkat. Sakin. Sakin, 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 sakin. Çok hızlı gidiyor yalnız. Vallahi çok hızlı gidiyor. Başımıza bir iş gelecek. Ama dikkat. Sakin ol. Toyota Supra'yı izliyorsunuz arkadaşlar. Bugün hızlı Japon arabalar trenle çarpışıyor. İlk arabamız Subaru Impreza'ydı. Recep abi maalesef diskalifiye oldu. Tren patlattı. E şu an için Toyota Supra bizlerle. Çok güzel bir araba gerçekten. Neler yapacak çok merak ediyorum açıkçası. Performansını göreceğiz. Tren geliyor. Of abi bu ne ya? Abi gene gittik ama atla. Allah Allah tren çarptı. Uy, tamam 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 sakin. Sakin dostum kalk, öldün mü? <laughs> Tamam. Bu hemen eline şey almış, yangın tüpünü almış. Söndür. Söndür abi söndür. Hemen aracınızda arkadaşlar bir tane yangın tüpü bulundurmak zorundasınız. Tamam mı? Yani bir tane arabalarda yangın tüpü olmak şart. İki tane de olsa olur, kötü olmaz ama bir tane kesin olması lazım. Arabanızı kontrol edin. Yoksa deyin artık e, araba kiminse, babanız, abiniz artık kim varsa söyleyin yangın tüpü aslında arkadaşlar. Yangın tüpsüz araba olmaz, yasak. Hadi bakalım. Baldi ile devam ediyoruz. Baldi. Hem, ya, ya yangın tüpü çok önemli arkadaşlar. Arabanıza bir şey olursa hem, hemen söndürürsünüz ya. Allah Allah. Yangın tüpsüz arabam olur sanki. Hem. Neyse hadi bakalım. Trafik kurallarına uyalım arkadaşlar. Hem, hem. Neyse devam ediyoruz. Çok güzel. Arabayı içinden sürmek çok zevkli.
Aynen Baldi. Yalnız bence dışarıya geç Baldi ya. Çarpacaksın dostum. Yeter tamam. Güzel sürüyorsun anladık. <laughs> Dışından sür aynen. Böyle güzel bak. Böyle devam et. Dikkat et. Şu an için devam ediyor arkadaşlar. Nissan G T R izliyorsunuz. İlk iki arabamız Subaru Impreza ve Toyota Supra'ydı. İkisi de maalesef diskalifiye oldu. Şimdi Nissan G T R karşınızda. Baldi izliyorsunuz. Bakalım neler yapacak. Abi çok merak ediyorum. Vallahi çok merak ediyorum ne olacak diye. Oo, örümcek bekliyordu orada ya. Vallahi ona da çok yazık oldu ya. Çok kötü patladı Supra. Ve tabii ki Nissan G T R neler yapar çok merak ediyorum. Bu da biliyorsunuz ki bir Japon arabası. Yani güzel bir araba gerçekten. Herkesin hayali olabilir. Olabilecek bir araba aynı zamanda. Bakalım göreceğiz. Şu an için trencik hala piyasada yok. Korktum acaba G T R'dan Baldi?
Hem yap hem yap tren korkmaz ya. Tren canlı değil ki Allah'ım. Neyse sen de kafayı mı yedin, ne yaptın böyle? Tren korkmaz ya. Neyse hadi bakalım, bak Recep bekliyor. <laughs> Onu da geçtim zaten.
Vallahi Baldi Recep abi geçti ya. Takılması olmayacak Recep abi geliyor. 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 Oy, abi gene gitti ya. Abi gene patladık ya. Ne olacak böyle? Hemen Baldi dostum e, şey yap. Hmm, neydi adı ya? Unuttuk bak yine ismini. Yangın tüpünü al eline. Bunu söndürmen lazım. Öyle bakma sağa sola. Söndür şurayı. Bak ya. Ha. Hadi abi hadi abi hadi hızlı hızlı hızlı.
Yakınına git. Dikkat et, ayakların yanacak. Söndür söndür söndür. Aferin. Çok hızlı söndürüyor. Baldi'ye bakın siz. Vay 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 vay. Arabayı söndür. Arabayı söndür abi. Arabayı söndür abi. Arabayı söndür. İşte budur be. Abi işte bu kadar basit gördüğünüz gibi. Muhteşem oldu diyebilirim. Nissan G T R çok rahat söndürüldü. Kaptanla devam ediyoruz. Bakalım Mitsubishi Lancer Evo ile bugün kaptan neler yapacak?
Örümcek abi trenle çarpışmaktan çok korkuyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü öyle bir şey yok. Bu bir oyun. Gerçekte öyle bir şey yapılmaz sakın ha. Vallahi size küserim. Bir daha da video video çekmem sizlere.
<laughs> Tamam tamam tabii onlar biliyor. Hepsi çok akıllı zaten kaptan. Normal hayatta böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Olmaz tabii ki. Ama kaptan diyor vallahi öyle bir şey yaparsanız daha da gelmem videoları diyor. Aman arkadaşlar sakın. <laughs> Hadi bakalım devam ediyoruz. Mitsubishi Lancer Evo'yu izliyorsunuz. Evo gerçekten çok hızlı bir araba. Hızlı bir Japon arabası bildiğiniz üzere. Tabii ki bugün kaptanın performansı çok önemli. Merak ediyorum bayağı kaptan neler yapacak diye. Ya bence bugün patlamaz. Örümcek hala burada gördüğünüz gibi bekliyor bizleri. Bence patlamaz bugün. Onu söyleyeyim şimdiden sizlere. Ben öyle düşünüyorum. Tabii favori arabanızı yazdınız değil mi? Bakacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kaptan devam ediyor. Abone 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 sakin. Evo'yu izliyorsunuz. Evo çok iyi be. Vallahi çok güzel bir araba. Geliyor. Abi geliyor. Hadi. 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 Of, gene gittik ya. Abi gene patladık ya. Bu ne böyle? Abi çok güçlü bu tren ya. Gene patladık. Gene patladık. Söndür şurayı bari kaptan. Abi böyle olmayacak ya. Gerçekten çok kötü gidiyoruz şu ana kadar. Bütün arabalarımız patlıyor. Bütün arabalarımız patlıyor. Yani bu şekilde durumlar sıkıntılı. Araba söndü. Şurada bir tampon mu ne o? Söndür abi şunu. Söndür, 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 söndür. Hadi. Söndüremiyor. Abi söndürsene şunu artık. Sönmedi. Tüpümüz bitti. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi kaptan da maalesef diskalifiye oldu. Durumlar çok sıkıntılı arkadaşlar. Vallahi çok sıkıntılı yani. Devam ediyoruz Batman'le. Arabamız Lexus L C beş yüz. Çok güzel bir araba. Bir Japon arabası. Japonya'nın en lüks markası Lexus'tur arkadaşlar. Unutmayın bunu. Yani bizim ülkemizde çok yok. Çok az var. Çünkü çok pahalı. O yüzden bizim ülkemizde çok da tutulmadığı için yalnız an, abi ne yapıyorsun ya? Ya demin Baldi'ye dedim ama yani içeriden sürmek çok zor. Bak orada kapalı. Ee, nereden geçeceğiz? Şuradan geç. Abi içeriden sürmeyin şu arabayı ya. Oho. Neyse. Dediğim gibi Lexus Japonya'nın en lüks markası. Ee, çok pahalı araçlar var ve tabii ki çok özel arabalar. Onu da bilin. Şu an için Lexus L C beş yüz izliyorsunuz. Bakalım Batman'in performansı nasıl olacak trenle çarpışmasında. Bayağı merak ediyorum. Hadi bakalım. Ay, fena gidiyor. Dikkat, dur, sakin. Sakin, sakin. Tam ortadan gitmesi lazım. Yani sağa sola giderse trenle çarpışmayabilir, olmaz yani bu sefer. Yani tam tren yolunun üstünden giderse daha iyi olur arkadaşlar. Örümceğe geçti bu arada. Şu an için devam ediyor performansına. Henüz trenimizi görmüş değilim. Yani şu an tren yok abi. Korktu sanırım Lexus'tan. Yani ben öyle hissediyorum. Hadi bakalım. Ah geliyor. Korkmamış. Korkmamış abi, geliyor. Geliyor. Oo, Gene gittik be. Abi gene gittik ya. Of. Oo, gene vurdu. Gene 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 gene. Tamam, sakin. Çok kötü oldu ya. Abi ne olacak böyle ama ya. beş arabanın beşi de gitti ya. Hiçbir şekilde başarılı olamıyoruz bugün. Gerçekten trenimiz çok güçlü. Japon arabaları resmen sınıfta kaldı. Yani bugün söndür şurayı abi. Tamam, iyi bari. Allah'tan arabayı söndürdük yani. Batman'de maalesef maalesef Lexus L C beş yüz ile diskalifiye oldu. Durumlar sıkıntılı. Gerçekten sıkıntılı. Şimdi isterseniz artık son arabamızı bir izlemeye geçelim. Son arabamız işte karşınızda Acura N S X. Herhalde e, Honda N S X diye de mi geçiyor? Ne öyle bir şey ama Acura genelde bunun ismi Acura diye geçiyor. Honda markası adı altında Acura diye özel üretimli bir arabaları var Honda'nın. Acura N S X diyebilirsiniz. Bakalım Demir Adam neler yapacak bugün. Merakla bekliyorum. Özel bir arabamız, Japon arabamız, hızlı Japon arabamız trenle çarpışacak. Abi şu ana kadar beşte sıfır. <laughs> Rezillik resmen. Kimseyle başa çıkamıyoruz. Bugün tren gerçekten çok güçlü. Bakalım ne olacak, göreceğiz devamında. Şu an için Acura N S X devam ediyor performansına. Henüz karşımıza bir tren çıkmış değil. Bence N S X'ten korkar gibi geliyor arkadaşlar. Yani N S X biliyorsunuz çok güçlü bir araba. Ee, bence korkar. Yani bence diyorum. Bakalım göreceğiz tabii ki. Yani şu an için abi örümcek hala bekliyor. Gördüğünüz gibi. Bekle. <laughs> Beklesin oralarda. Hala gidiyoruz. Hala trencik yok. Tren çünkü korktu. <laughs> Hadi bakalım. Göreceğiz. Göreceğiz abi. Göreceğiz. Şu an devam ediyor. Sol taraftaki kim? Aa, Batman. Aman. Lan ne oldu öyle? <laughs> Ne oldu öyle? Acayip bir şey oldu ha. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, devam ediyor. Bas abi, bas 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 geliyor. Tren geliyor. Tren geliyor. Hadi abi. Hadi lütfen. Hadi lütfen. Hadi. Allah'ım ya. Abi bu da gitti ya. Oho. Vallahi çok kötü oldu ya. Şey e, hemen söndürmeye başladı. Ortalık tutuştu. Abi bütün her taraf yanıyor. Otlar motlar. Allah'ım ya Rabbim, itfaiye aramamız lazım. Bu böyle olmaz. Abi her taraf yanıyor. Her taraf yanıyor resmen. Oho, bu bütün gidecek, her tarafı kaplayacak. Hemen itfaiye aramamız lazım arkadaşlar. İtfaiye arayalım. Gelsin buraları söndürsün. Ama şu an tabii Demir Adam da e, yardımcı oluyor. Söndür abi. Tamam, biraz daha söndür hadi. Söndür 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 söndür. Tamam, bayağı bir söndürdük ha. <laughs> Vallahi bayağı bir söndürdük. Bakalım tabii. Göreceğiz arkadaşlar. Vallahi yani sönmedik yer kalmadı arkadaşlar. Şu an için. Demir Adam dostum yeter artık, tamam yeter. <laughs> Yeter tamam. Tamam yeter tamam. Örümcek abi bayağı bir söndürdüm. İtfaiye arayayım da gelsin hemen. Aynen dostum, arayacağız. Ve gördüğünüz gibi bugün hızlı Japon arabaları arkadaşlar maalesef hiç başarı gösteremedi. Favori arabanızı yazdınız değil mi? <laughs> Ama hepsi başarısız oldu. Hadi bakalım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.